Bugün incir tatlısı yapmak istedim. Bunun içinde kuru incirlerim vardı şu şekilde ama biraz fazla kuru oldukları için, yani bu şekilde içlerini dolduramayacağım için biraz sıcak suda ıslatacağım, bekleteceğim. Kaynatacak kadar da kuru değiller. Sadece bir 20 dakika kadar beklemeleri yeterli olacaktır. Bu şekilde 20 dakika bekletiyorum. İncirlerimiz 15-20 dakika kadar bu şekilde suda bekledi. Tam istediğim gibi yumuşacık olmuş. Kaynatmaya hiç gerek yok. Yumuşacık, gayet kolay işimizi yapabiliriz. Şimdi sularını süzelim ilk önce. İncirlerimizin içini doldurmak için ben fındık kullanacağım. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz ama fındığın da verdiği ayrı bir lezzet var. Cevizliyi ayrı seviyoruz, fındıklıyı ayrı seviyoruz. Bunu sadece fındıkla yapacağım. Bu şekilde fındıklarımı kasenin içerisine aldım. İncirlerimizi hazırlamaya başladım. Bir tane incirimizi alıyoruz. Şu sap kısmını şu şekilde kesiyoruz. Şöyle parmağımızla biraz açıyoruz ve içerisine aldığı kadar 3-4 tane fındık bu şekilde yerleştiriyorum. Ve bir tavanın içerisine, tencerenin içerisine diziyorum. Hepsine bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. İncirler de hakikaten çok güzelmiş. O yüzden ekstradan kaynatmama da gerek kalmadı. Bu şekilde açık renkli incirler gerçekten güzel oluyor. Fazla beklediği zaman çünkü incirin rengi siyah oluyor. Hepsini bu şekilde diziyorum. İncirlerimizin hepsinin içine bu şekilde doldurdum. Şimdi üzerlerine birkaç yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Burada lütfen incirin tadına dikkat edin. Eğer çok tatlıysa incirleriniz, eklediğiniz şekeri daha az ilave edin. Şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Ve 4. kaşık bu kadar yeterli. İncirlerin içerisine şöyle bir su bardağı kadar da suyumu ilave ediyorum. Şimdi ocağımızı alacağız ve incirlerimizi güzelce pişireceğiz.
Tatlımız pişti. Şu şekilde göstereyim size, şerbetini de çekti. Çok güzel bir şekilde. Biraz bu şekilde dinlenip soğuyacak. Daha sonra servis edeceğiz. Tatlımızı bu şekilde bir servis tabağına aldım. Şimdi bunun üzerine çok güzel bir sürpriz gelecek. O da nedir? Tereyağı. Üzerine tereyağı yakacağız. Lezzetine lezzet katacağız. Tam bir bomba olacak. Tereyağını da erittim. Zaten çok az olacak. Çok hafif bir lezzet verecek şekilde şöyle üzerlerine çok az bir şekilde gezdiriyorum. Fazla yapmanıza gerek yok. Bu biraz lezzet katmak amaçlı. Tatlının tadını kaybetmesin fazlası. Bu kadar yeterli. Tatlımız servise hazır. Yanında dondurma veya kaymakla da servis edebilirsiniz. Çok lezzetli oldu. Gerçekten de çok lezzetli görünüyor. Sadece biraz şu an siyah görünüyorlar. O da akşam çektiğimden kaynaklı. Yani ışıktan kaynaklı. Yoksa gerçekten çok güzel ve parlak renkleri oldu. Sizler de eğer meyveli tatlıları seviyorsanız bu güzel lezzeti muhakkak ki denemelisiniz. Ben bu sefer fındıklı yaptım ama ileride sizlerle birlikte cevizli incir dolması tatlısının tarifini de paylaşacağım. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.